Merhaba, Uçar Otomotiv Grup YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Filo Kiralama Operasyon Müdürü Kadir Alkaya olarak sizlerden gelen soruları cevaplayacağım. Umarım gelen sorular beni çok terletmez. İlk sorumuzu büyük bir heyecanla çekiyorum. Sizlere her an ulaşabileceğimiz bir çağrı merkezi hizmetimiz var mıdır? Bizlere her an ulaşabileceğiniz bir çağrı merkezimiz tabii ki mevcuttur. Bunu sizi araçlarımızda bulunması gereken kırmızı renkli ruhsat kaplarımızın arkasında yazan cep numarasından yedi gün yirmi dört saat her zaman bize ulaşabilirsiniz. İlk sorumuz basitti. Bakalım ikinci sorumuz nasıl olacak? İkinci sorumuz, anlaşmalı servislerdeki periyodik bakım masraflarını kim karşılayacak? Kiralamış olduğunuz bir veya birden fazla tüm araçların Türkiye'nin her yerinde marka ve model gözetmeksizin yetkili tüm servislerde yapılacak tüm periyodik bakımları Uçar Filo tarafından karşılanmaktadır. Trafik cezalarını ben mi ödeyeceğim? Trafik para cezaları önceki yıllarda ruhsat sahiplerine geliyordu. Şimdiki yeni sistemde kiralayan bireysel ve şirketlerin ikamet adreslerine tebliğ edilerek kiralayan tarafından ödenmektedir. Kiraladığım araçlarda H G S cihazı kullanabilir miyim? Kiralamış olduğunuz araçlarda H G S etiketini tabii ki siz kullanabilirsiniz. Ama bunun için sizin büyük bir zamanınızı biz elinizden alarak H G S operasyon sistemini baştan aşağı kendimizde yönetebiliriz. Kiraladığım aracı adresimde teslim alabilir miyim? Kiralamış olduğunuz aracı Türkiye il ve ilçe sınırları içerisinde minimum tutarlar karşılığında teslim alabilirsiniz. Son sorumuzu çekiyorum. Ayşegül Hanım, bu soruda bir yanlışlık var. İsterseniz okuymamı ister misiniz? UEFA Konferans Ligi'nde sizce şampiyon kim olur? Liverpool mu Fenerbahçe mi? Bu soru sanırım yanlışlıkla geldi diye tahmin ediyorum. Tabii ki Fenerbahçe. <laughs> Şaka yapıyorum. Araçlarınızda kış lastiği var mı? Evet, araçlarımızda kiralamış olduğunuz tüm araçlarda kış lastiğimiz mevcuttur. Tarafımıza iletmiş olduğunuz soruları canı gönülden cevapladığım için kendimi çok mutlu hissediyorum. Bundan sonraki süreçlerde YouTube kanalımızı, Instagram ve Facebook sayfamızı takip etmenizi, abone olmanızı bekliyoruz ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.